Hoş geldin.
Arkadaşım oldu başkanım. Hoş geldiniz.
Gece gündüz demeden çalışan Seyhan Belediyesi bugün hizmetlerine bir yenisini daha eklemenin mutluluğunu yaşıyor. Eğitime, bilime, teknolojiye, gençlere, çocuklara, kadınlara verdiği önemi projeleriyle pekiştiren Seyhan Belediyesi bugün Yalmanlı Spor Kompleksi'nin ve muhtarlık binasının açılışını gerçekleştiriyor.
Atatürk çocuklarının sağlıklı, ahlaklı, nitelikli yetişebilmesi için mahallemize ve bölgemize kazandırılan bu güzel tesis için hiçbir talebimizi geri çevirmeyen Seyhan Belediye Başkanım Sayın Akif Kemal Akay'a çok teşekkür ediyorum.
Gençlerimizin kötü alışkanlıklardan kurtulması, sporla uğraşması, kitapla uğraşması, bilimle uğraşması gerçekten çok önem taşıyor. Eğitimin ne yazık ki bir standarda ulaşmadığı ortamda sporun, bilimin ve tüm insanlığa hizmet edecek bu tür tesislerin olması gerçekten önem taşıyor. İşte bu tam da sosyal demokrat dokunuşun bir örneği arkadaşlar. Yalmanlı'ya da bu yakışır. Hayırlı uğurlu olsun.
Bilimiyle, sanatıyla, eğitimiyle, sporuyla, günlük yaşayışıyla kırsal kesimi kalkındırmak bizim en temel düşüncelerimizden bir tanesi. Belki biraz önce ifade ettiğim sosyal belediyecilik anlayışı dışında en fazla özen göstermemiz gereken şeylerden bir tanesi. Burada bir yandan Yalmanlı köyündekiler şehirde ikamet gereksinimi duymadan yaşamaları ve üretime katkıda bulunmaları bizim en temel düşüncelerimizden bir tanesi. Benzer şeyleri diğer kırsal kesimde de uygulamaya çalışacağız. Ve zaman zaman buna ait çok ciddi çalışmalarımız var. Yakın gelecekte onları da göreceğiz. Yani bir süre sonra burası sadece bir spor alanı olmayacak. Kısa bir süre sonra burada eğitim ihtiyaçlarının karşılanacağı, kadınların temel bazı gereksinmelerinin karşılanacağı alan da olacak burası.
Sadece sporla, evet sporla gençlerimiz, çocuklarımız belli ölçüde gerek vücut sağlığı açısından, gerek ruh sağlığı açısından, gerek zihin sağlığı açısından ilerleme kaydederken aynı zamanda kadınlarımız da insanca yaşamanın, şehirde yaşayanların hak ettiği veya onlara sağlanan her türlü olanağı da büyük ölçüde burada bulacaklar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Çok sevindin sen öyle. Sevinene geliyor. Bakalım. Bir tane daha geliyor başkanımızdan.